Evet, tekrardan merhabalar. Üçgende benzerliğin son bölümünde bir bölüm daha koyduk yani. Hani fazla soru çözelim diye önemli bir bölüm olduğunu düşünüyoruz. 5. bölümdeyiz. Hatta soruyla başlıyoruz buraya da. Şimdi baktık, bakın şurada bir eşitlik var. Yani burası A ise burası da A olmuş. Yani demek ki bakın A bölü 2A 1 bölü 2 oranı olacak. 10 ise burası, buraya X'e 5 kalacak. Görebildik mi? Bakın A ise 2A, A bölü 2A oranından 1 bölü 2 olacak. 10 ise 5 kalacak. Sonra burada o zaman şu kısımda burada da bir eşitlik olması lazım. Doğru mu? Burası eşitse paralellik. Bu da eşit olacak. Bu sefer de işte 1 bölü 2 oranı 4 bölü 8 olması lazım y'nin. Görebildiniz mi? Bakın 1 bölü 2 oranı eşittir 4 bölü 8 olacak. 4 var orada. E tamam. X'i 5 bulduk. X eşittir 5 oldu. Y'yi de kaç bulduk? Y'yi de 8 bulduk. 5 ile 8'i toplarsam cevap da kaç gelmiş olur? 13 gelmiş olur. Cevabımız Denizli çıkar. Ben bunu niye şey yapmamışım? Ben tek soru halinde alıyorum ya bazen, unutmuşum ha. Görünüyor değil mi? Buradan bir şey olmamış. Bir şey olmadı. Biraz daha büyütseymiş miymiş? Evet, devam ediyoruz sayın basın mensupları. Bakın burada birkaç eşitlik var. Bir sürü bir sürü bir şey var. AB paralel DL, o da neye paralelmiş ya? AB paralel, AB mi? DL, DL neresi? Şu. Şurada paralellik var. Bak şu. AB DL'ye paralel. Bu da EF'ye paralelmiş. Doğru mu? Tamam. Şimdi bak şöyle yap. Tersten bakın. 1 bölü 2 oranı var. Doğru mu? Eşit bölmüş. O zaman 12 ise şu kısmı 6 kalmaz mı? 1 bölü 2 oranı. A bölü 2A, X, A, X, X bölü 6 demek. 12 demesi de oraya 6 kalır. Bakın bu çok klasiktir. Bunu artık öğrenelim. Bakın bir üçgende şu taban orta tabansa paralellik olduğunu düşünüyoruz. O zaman burası 4 ise burası 8. 5 ise 10. 1'e 2 oranı vardır yani mantık olarak. 1 bölü 2 oranı olduğu için. Şimdi şuraya bakıyorum. Bakın şu üçgene bakacağız şimdi. BDL üçgene bakalım. Bakın 1 bölü 2 oranı var. Eşit bölmüş. 6 ise buraya da yarısı kaç gelir? 3 gelmiş olur. Cevap Bursa çıkar. Orada işlem yapmaya çok gerek ve ihtiyaç olduğunu şahsi olarak düşünmüyorum yani. Evet, devam ediyoruz. Güzel bir benzerlik var gibi bakacağız. AB paralel nereye? CD'ye mi? AB, CD. O zaman şu açıyla şu açı eşit olur. Çizgi. Şöyle. O zaman şu açı çift çizgi olsun. Şu açı da çift çizgi olmuş olur. Görebiliyor musunuz? Bakın yani ABC üçgeni ile BCD üçgeninin benzer olması lazım. Bakın nokta, çizgi, çift çizgi, nokta, çizgi, çift çizgi olması lazım. Şimdi başlıyorum. Hazır mı? Küçükle başlarım ben. Noktanın karşısında kaç var? 2. 2 yazacak. Bölü. Noktanın karşısında kaç var? 6. Eşittir diyorum. Çizginin karşısında kaç var? 5. Bölü. Çizginin karşısında kaç var? X diyorum. Burayı anlayabildik mi? Bak tekrarlıyorum. Noktanın karşısında kaç var? 2. Noktanın karşısında kaç var? 6. Çizginin karşısında kaç var? 5. Çizginin karşısında kaç var? X diyorum. İçler dışlar yapacağım. Bu sadeleştireyim. 1'e 3 olur. 1 bölü 3 oranı var. İç dış takılalım. X eşittir 5 kere 3'ten cevap kaç gelmiş olur? 15 gelmiş olur. Cevabımız ne çıktı yani? Denizli çıkmış oldu.
Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Biraz sizi zorlamış olabilir bence. Çünkü açıortay falan da var burada. Açık konuşayım, ben de zorladı zaten. <laughs> Serkan biliyor. Bu ne falan dedi. <laughs> Dur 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 falan öyle. Tamam, sakin oluyoruz şimdi. Şimdi burada bir paralellik yok. ED buna paralel yazmıyor. Yazsa zaten soru biter. Açıortay var. Şimdi burası 15. Şu kısım 15. Bu kısım 10. Bakın şu kenar yazamadım. Yazacağım. Şu kenar kaç? 10 birim. O zaman şöyle bir şey yapalım mı? 15'e ne düşer? 10'a ne düşer? 5'e bölsem 3'e 2. 3K'ya 2K olmuş olur. Şimdi burada şöyle bir durum ortaya çıkar. Bakın burası 2K'ya 3K bölünmüş. Yani 2K bölü 3K. 2 bölü 5 oran. Burası da o zaman 4'e 6. Bakın 4'e 6 da 2K'ya 3K demek. Görebiliyor musunuz? Şuraya gerek yok. Şu 5'i kafanızı karıştırmayalım. Tekrarlıyorum. 2K 3K oranı var. 4'e 6 var. Doğru mu? Yani 4 ile 6 da kendi arasında 2K'ya 3K oranına sahip olduğu için demek ki buradaki DE doğrusu buradaki AB doğrusuna paralel olmak zorundaymış. Biz bunu ispatlamamız lazım burada. Tekrarlıyorum bakın 2K'ya 3K yaptım. Açıortay özelliğini kullanarak yaptım. Sonra dedim ki 2'ye 3 varsa 4'e 6 o da 2'ye 3 demiş. Demek ki DE doğrusu AB doğrusuna ne olmak zorundaymış? Paralel olmak zorundaymış diyorum. Sonra orantıyı kuruyorum. Diyorum ki 4 bölü, şimdi bak 4 bölü kaç? 10. 4 bölü 10 oranı eşit olması lazım. Neye? X bölü 15'e. X bölü 15 oldu. Paraleli ispatlamamız lazım yani. Tamam, 2'ye böldüm 2, 2'ye böldüm 5 geldi. İçler dışlar yapalım. 5x eşittir 30 olmuş oldu. X de buradan kaç gelmiş oldu? 6 gelmiş oldu. Cevabımız ne çıkar yani? Ceyhan çıkmış olur. Devam ediyoruz. Bu da yine ispat isteyen bir özellik. Bak şimdi bir üçgende böyle ABC üçgende şu taban EF orta taban gibi, orta taban demeyelim de yani bu kenarları iki eş parçaya bölmüşse hem bu kenarı hem de bu kenarı, o zaman bu EF doğrusu buradaki AC doğrusuna paralel olmak zorunda kalıyor. Tekrarlıyorum. Oradaki kenarları iki eş parçaya bölmüşse oradaki o yazmaz soruda biz bunu kendimiz söyleyeceğiz. EF paralel AC oluyor. Peki tamam. Ne yapacağız? Ne sormuş? DK. Şu DK şurası F, KF oranı sormuş. Bakın şunu sormuş. Şuraya yapalım. DK burası. Evet. KF de burası. Yani DK'nın orada bir kelebek var. Görebiliyor musunuz? E, F, D, C'ye bakın. Ama önce o kelebekte şunu bulmak lazım. Yani şu EF'yi bulalım. Bakın 1 bölü 2. Doğru mu? Bakın 1'e 2 oranı var. Burası 12 ise o zaman şu kısım. 12 ise buranın 6 gelmesi lazım. EF 6 olur. Bak 1 bölü 2 oranı var. Ve buradan da bakabilirsiniz. Bakın 1 bölü 2. Demek ki 6 bölü 12 oranı olması gerekiyor. Şimdi ne yapacağız? Bakın buraya A diyelim, buraya B diyelim. Artık biz EFDC kelebeğini kullanıyoruz. Evet. DK bölü, yani A bölü B sorumuz için buradan başlayalım. O zaman 10 bölü 6 eşit olması lazım. Neye? A bölü B'ye. Görebildiniz mi? Bakın 10 bölü 10 bu tarafta 6'nın eşit olması lazım. Neye? A bölü B oranına eşit olması lazım. Buradan da zaten A bölü B oranı 2'ye bölersen ne çıkar? 5 bölü 3 çıkmış olur. Cevap nerede var yani? C şıkkında var diyoruz. Evet, üçgende benzerlik konusundaki sorularımızı çözdük. Yeterli olacaktır. 5 bölüm çözdüm. Yani 20 soru ben çözdüm. 30 soru, 50 soru olacak. Bir de öğrenme kontrol testlerinde var. Yaklaşık 100 soru falan görmüş oluyoruz. Yani bayağı soru çözüyoruz. Ne diyoruz? Her zaman olduğu gibi. Şimdi alanla devam edeceğiz. 4 de alan bölümümüz var. Evde yalnız kalmayın. Benle kalın. Kitapların fotokopi almayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.